Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kumaş pantolon nasıl ütülenir? Ondan bahsedeyim biraz. Takım pantolon olsun. Ne bileyim kumaş pantolonlar olsun. En güzel, en temiz ütüleme şeklini göstereceğim şimdi. Abi önce ters çeviriyorum. Bir saniye, kameranın ışığı açık kalmış. Neyse. Ters şu dikişlerini güzelce açıyorum. Yani dikişleri, şu astarda kırışıklık yeri varsa katlama yeri. Dikişlerini açıyorum. Bunun çizgisini yanlış yapmışlar. Gerçekten çok kötü duruyor yani. Bilmiyorum, düzeltmeye çalışırsam çift çizgi olur. Şu çizgiyi yanlış yerden vurmuşlar arkadaşlar. Normalde şu iki dikiş bu dikişle bu dikiş tam üst üste getireceksin. Şurada zaten belli yeri var. Görüyorsunuz. Yanlış yapmışlar. Çok kötü. O da yamuk durur üzerinde. Yani tam ortalı durmaz. Bakalım düzeltebiliyor muyuz? Şimdi o çizgiyi düzeltmezsek her kumaşta düzelmiyor. Onu söyleyeyim. Her kumaşta düzelmiyor. Çok, çok pahalı ve kaliteli kumaşlarda düzeliyor arkadaşlar. Gerçekten güzel. Beymen'in, bu Beymen'in kumaşı, pantolonu öyle diyeyim. Tabii ki önce bakalım çizgi ortaya geliyor mu? Yok. Yine kaydırmışlar arkadaşlar. Düzelteceğiz. Bu çizgiyi, ama söylediğim gibi bakın bütün çizgiler düzelmiyor. Yani her pantolonun kumaşı çizgisi sıfırlanmıyor. İz oluyor. Çift iz oluyor. Tamamen düzelmezse aynı yerden yapacaksınız maalesef. Artık o kronik olmuştur. <clears throat> Bazı kumaşlar maalesef dediğim gibi düzelmiyor. Ama bu düzeldi tabii ki bu. Kemerini her şeyini tersten vuruyorum arkadaşlar. Tersten parlama olayı, iz olayı, o tarz şeyler çok olmuyor. Yine üst üste getiriyorum dikişleri. Bakın tam ortalıyorum. Bu giydiğiniz zaman üzerinizde çok güzel görünüyor. Tam ortalarsanız şu dikişi alttakinin üstüne getiriyorsunuz. Nasıl? Elinizde yoklarsanız belli oluyor.
Kolay gelsin. Aleykümselam. Pardon, müşteri gelmişti. Şimdi oraları ütüledim. Kemerini tersten vuruyorum. Hafif, çok hafif şöyle serdiriyorum ki kemerin içindeki malzeme tamamen düzelip kemeri pürüzsüz göstersin. Hani sıfır almış gibi oluyor. Gerçekten bazı kumaşlar çok güzel. Bir de düzeliyor, çizgide yapsalar tekrardan vurup düzeltip başka örne yapabiliyorsun ama bazı kalitesiz kumaşlar işte çift çizgi oluyor. Yani evde ütülerken dikkat etmiyorlar. Evde ütülerken dikkat etmiyorlar. Buraya getiriyorlar. Burada da düzelmiyor. Yani o tarz iz yapıyor. O iz de beyazlama yapıyor. Sürekli aynı yerden ütüleniyor. Bakın bu çok güzel bir kumaş. Kemeri mükemmel oldu. Yani şöyle göstereyim. Üzerinizde gerçekten çok şık ve zengin gösteriyor böyle. Temiz gösteriyor. Şöyle katlıyorum. Şu dikişleri üst üste getiriyorum. Zaten dikiş çizgileri var. Dikişin dikildiği yerler. Hepsi üst üste. Şurayı üst üste gelmesi için köprüleri içeri almam gerekiyor. Aldım. İyice sallıyorum ki şuradaki astar otursun iyice. Buradaki astar da. Şimdi şurayı elimle yokladım. Diğer dikiş burada. Görüyorsunuz. Bu da burada. Bilmiyorum oradan görünüyor mu? Biraz uzak. Üst üste getirdim. Burası da zaten üst üste. Sonra burayı düzeltiyorum buraya göre. İyice düzeltmeden ütü yapmayın. Sonra şuradaki çizgilerini vuruyorum. Şu çizgilerini vuruyorum kaçan. Sonraki şeyini kaybetmeyeyim, formunu. Formu kaybolursa yamuk durma ihtimali yüksek arkadaşlar. Kesinlikle. Sonra burayı tamamladık mı zaten diğer taraf çok kolay.
Şöyle katlıyorum. Kendime doğru çekiyorum hiç kaydırmadan. Elimi buraya koydum. Şöyle güzelce ütüledim. Diğerini şimdi aynı şekilde şu şekilde çeviriyorum. Şurayı düzelteceğim yine. Bu dikiş tam üst üste gelmiş burada. Şöyle. Yine çizgileri vuruyorum buradan itibaren. Buradan da yine hiç kaydırmadan şöyle çekiyorum. Bu taraftan da cepleri çıkartıyorum. Alttan geldiği yerden alıyorum ki iz yapmasın. İçerideki cep torbalarını içeriden çekiyorum ki o tarafa burada durup iz yapmasın ütüde. Şurada şey vardı. Burası buhar verdik mi gidiyor zaten. Tamam. Çok da güzel oldu. Şurada hafif bir iz kalmış. Düzelteyim. Cep torbasını çektim yine. Gerçi iz de cep izi. Cep altta kaldığı için iz yapmış. Bu kadar. Çizgisini yaptık. Harika oldu gerçekten. Dümdüz duruyor. Adeta jilet gibi. Bu kadar. Yani bu sıfır alınmış bir pantolon gibi. Öyle söyleyeyim. Sıfır alınmış ve mağazadan yeni çıkmış bir pantolona dönüştü.
Yani bu kemerindeki telalar olsun, kumaşın kendisi olsun sarkıyor. Kumaşın kendisi de sarkıyor. Şu kemerin içindeki telalar olsun. O yüzden kemere tersten ve hafif çektirerek bastım ki dümdüz olsun diye. Gördüğünüz gibi jilet gibi pantolon oldu. Her yerde giyinilebilir. Yani çok kırışmış, böyle kötü duran, salaş folaş olmuş, dizleri atmış. Aynen böyle oluyor arkadaşlar. Dümdüz. Jilet gibi. Dediğim gibi ütülerseniz harika oluyor. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.